Kanal İstanbul bazıları için inanılmaz bir proje. Mesela dünyanın en yüksek faiz oranıyla Türkiye'ye borç veren yabancı finans çevreleri ve onların yerli ortakları için. Onlar Kanal İstanbul'un iç finansmanla yapılamayacağını bildikleri için yine en ağır koşulları dayatacaklar. Her dakika artan döviz borçlarını ve onların çılgın faizlerini vergilerimizle bizler ödeyeceğiz. Çocuklarımız ödeyecek. Üstelik Kanal İstanbul yüzünden Montreux Sözleşmesi ile elde ettiğimiz yetkileri kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacağız. Boğazlar üzerindeki haklarımızı sınırlandırmak, Türkiye'yi zor durumda bırakmak isteyen güçlerin oyunlarına açık hale geleceğiz. Kendi kazdığımız kanala kendimiz düşeceğiz. Onun için diyoruz, başka seçenek yok. Ya kanal ya İstanbul.
Kanal İstanbul'a kimin ihtiyacı var Allah aşkına? İstanbul'un mu ihtiyacı var, yoksa israf düzeni bozulmuş o bir avuç insanın mı ihtiyacı var?
Tercihini yap, iradeni göster Türkiye. Ya kanal ya İstanbul.